Selam arkadaşlar. Bugün 23 Şubat 2025 Pazar günü. İzmir'den İstanbul'a dönüyorum. Hafta sonunu İzmir'de geçirdim. Şimdi bugün bahsetmek istediğim konu, hazır ben de arabamda, Tesla arabamda elektrikle şarj ederken onu aklıma gelen bir şey. O da şu. Şunu fark ettim. Bu şarjlarla ilgili ve Togg'la ve Trugo ile ilgili. Mastodon'da da yazmıştım aslında. Ama onu biraz detaylandırmak istiyorum. Ve Tesla'nın stratejik bir hatasından bahsetmek istiyorum bence. Şöyle ki Türkiye'de Togg, Trugo'nun şey fiyatı, kilowatt saat başına ödediğimiz ücret Trugo'da, Togg'un biliyorsunuz elektrikli şarj istasyon markası olan 12.99 TL artı %20 KDV. Aynısı ZES için de geçerli. Zorlu'nunki için de geçerli. Diğerlerine bu yeni çıkan oyuncular Lumical olsun, işte şey olsun, Aksa olsun ki niye E-Şarj? E-Şarj zaten vardı ama Aksa ve E-Şarj ikisi de Sabancı'nın, niye ikisi ayrı marka bilmiyorum ama E-Şarj her zaman bir tık diğerlerinden daha pahalıydı. Ama yani Zorlu'yla, ZES'le Trugo'nun şu anda aynı fiyat olduğunu biliyoruz. Tesla çok daha düşük, 7.99 artı KDV, muhtemelen %20 KDV. Ama yani neredeyse iki katı yani diğerleri hani şeyin, Tesla'nın. Diğerlerini dediğim gibi bilmiyorum, o az önce bahsettiğim markalar. E-Şarj muhtemelen bir tık daha pahalıdır veya aynıdır ZES ve Trugo'yla. Aksalar vesaire yeni oyuncuları bilmiyorum. Ama onlar muhtemelen tabii biraz daha düşüklerdir. Tesla kadar düşük olabilirler mi emin değilim. Bakmak lazım. Ama neyse, burada asıl bahsetmek istediğim şey şu. Trugo ve hani şu anda Türkiye'de muhtemelen en iyi istasyon ağına sahip oyuncu da Trugo'dur bu alanda. ZES de iyi. En sağlamı da bence ZES ama Trugo da aynı şekilde çok sağlam. Tesla'nın maalesef henüz çok sayıda istasyonu, yeterli sayıda istasyonu yok ama olanlar çok kaliteli. Trugo'nun fiyatının bu kadar yüksek olması şaşırtıyor beni. Şaşırtırdı daha doğrusu ama şu anda şaşırtmıyor çünkü adamların stratejisi şuna dönüşmüş. Aynen hani Mastodon'da yazdım. Gillette gibi yani. Hani Gillette nasıl sapını hani ucuza satıyor ama bıçakları fahiş fiyatlarla oluyor. Hani adeta yani o sapını hani şeyle satıyor. Maliyetine satıyor ama bıçaklarda da güzel bir premium koyuyor muhtemelen. Hoş maliyeti de yüksektir çünkü hani çok orada bir teknoloji var gerçekten, o inceliği diğer markaların yakalayamadığını söyleyebilirim. Neyse. Burada ise bugüne kadar Tesla bütün dünyada şöyle bir strateji izledi. Arabasından para kazanmaya baktı. Yani arabaları aslında yüksek marjla satıyor. Diğer bildiğimiz Volkswagen'dir, odur budur araba markalarına göre ki bu marjlar yakında belki bilmiyorum daha artması lazım çünkü arabaların maliyetleri düşüyor ama hoş Çin'de de aynı şekilde şirketler var. O yüzden oradaki rekabet artabilir ve fiyatlar genel olarak düşebilir. O eski marjlar olur mu bilmiyorum ama Tesla stratejisi istasyonları ile ilgili yani olabilir. Mesela Amerika'da en geniş, evet A Tesla'nınki. Orada fiyatlar rekabeti konusunda çok bir bilgim yok ama yani hiçbir zaman Tesla Türkiye'de olduğu gibi yani öyle istasyondaki şeyden elektrikten para kazanmaya çalışmıyor. Yani oradan da ekstra bir para kazanmaya çalışmıyor benim gördüğüm kadarıyla. Olabildiğince sadece erişilebilir yapıyor ki arabası çok kullanılsın ki Amerika'da yani buradaki önderlik rolünü üstlendiği için hani orada tabii çok çok var istasyonu. Diğer ülkelerde de bayağı var. Bir de evet arabadan yeterince iyi kazanıyor. Ama dediğim gibi Tesla'nın stratejileri çok akışkan, yani çok değişken bence. Çünkü bütün dünya çok değişiyor. Türkiye üzerinde ama bakarsak TOGG'da şöyle bir şey var. Şimdi ÖTV limiti var ya ve ÖTV'de deniyor ya hani işte atıyorum 1.5 1.6 milyon TL'ye kadar hani arabanın net veya brüt fiyatı neyse yani vergiden önceki fiyatı ise işte %10 ÖTV, ondan üstü olduğu zaman %30 ÖTV falan filan böyle bir sürü biliyorsunuz şey var. Togg hala mesela Tesla'lar artık o şeyi geçti biliyorsunuz. %10'dan arkadan çekişli olanlar da vergilendirilmeyecek. Ama Togg hala bakıyorsunuz fiyatı eskiden Tesla ile aynıydı. Fiyatını altta tutmayı başarıyor. Hoş Tesla artık Türkiye'de hiç yok zaten biliyorsunuz, satılmıyor yeni kasası geldiği için ama büyük ihtimalle yeni kasalarda da şu anki fiyatı tutturamazlar yani. Dolar da arttı, 36.5 oldu son günlerde. Yani büyük ihtimalle tutturamayacak artık o fiyatı ama Togg tutturmayı başarıyor. Arttırmıyor fiyatları. Kampanyaları çok iyiydi zaten her zaman Togg'un. O kampanyaları biraz daha eski, daha normalize ediyor. Yani eskiden başka hiçbir araba markasının vermediği gibi işte 600 bin, 800 bin TL %12 taksit 0 faiz verirken 12 taksit %0 faiz verirken şimdilerde 800 bin değil de 400 bini veriyor falan filan. Ama hani o şekilde aynı şartlarda, aynı avantajlı şartlarda. Ama yani hani fiyatı değişmiyor aracın. Ama dediğim gibi mesela Trugo'da ilk başladığında istasyon fiyatı Tesla gibi iyiydi. Şu anda o da arttı. Yani benim görüşüm şu. Tesla Togg büyük ihtimalle fiyatını arttırmayacak mümkün olduğunca ve bunu sonsuza kadar, yani sonsuza kadar olmasa uzun zaman bu stratejiyle ilerleyebilir. Yani rakipleri olan Tesla olsun, diğer araba markaları olsun, onlardan daha istasyon sayısına sahip ve İstasyondan para kazanıp rakiplerine arabasını her zaman bir tık daha ucuz satarak tutarak hani oradan kar yapmaya bakabilir. Ama ne kadar tabii bunu yaparsa yapsın ölçek ekonomisi yürümeyecektir eğer Türkiye'de sınırlı kalırsa. Avrupa'yı hala açılamadı. Çalışıyorlar. Nasıl gidiyor bilmiyorum. O ayrı bir şey ama dünyaya açılmazsa da tabii ki biliyorsunuz Erdoğan ne kadar çalışıyor bununla ilgili. Cumhurbaşkanı gidiyor, götürüyor arabayı Malezya'ya, oralara, buralara, Endonezyalara, bütün Cumhurbaşkanlarına falan da hediye etti. Bilmiyorum iyi bir strateji mi ama yani bunu yapmadığı, yani olmadığı sürece, çünkü onlar da biliyor bunu muhtemelen. Bu olmadığı sürece TOGG'un yaşaması mümkün değil. Muhtemelen ya satılır birilerine, yani fabrikası falan satılır, marka bile bilmiyorum. Sanmıyorum, bence ölmeyecektir o marka her durumda ama yani TOGG'un her zaman, ama şu bir gerçek, lokomotifi büyük ihtimalle Trugo olacak. Trugo'dan para kazanılır ama TOGG'un kendisi hala önünde engeller var. Ama dediğim gibi dünyada diğer ülkelerde satılabilirse ölçek ekonomisinde kendini var edebilir yani. Aksi takdirde sadece Türkiye'de, yani geçen sene 50 bin tane araba sattık diye çok hani böbürleniyorlar ama yeterli olmayacaktır. Durum bu. <laughs> Kendinize iyi bakın.